Vlogmas Day two. Hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Saçımda şurada bir tane tiftiklenmiş bir şey var. Saç. <laughs> Canım sıkıyor. Nasılsınız? Günaydın. İkinci gündeyiz. Bugün bir gözlük almaya gideceğiz. Arkadaşlar bugünleri ben planlamadım. Hayatta ne oluyorsa onu gösteriyorum hayatımızda. Şimdi benim istediğim bir gözlük vardı. Arıyordum. Modelini buldum. Miu Miu markasının bir modeliymiş. Kemik bir gözlük, tamam mı? Ama bana yakışacak mı bilmediğim için online sipariş etmek istemiyorum. Çünkü her gözlük her yüze yakışmaz. Takdir edersiniz ki. İçimden yakışacak gibi geliyor ama neyse, burada bir sürü optik var. Tunalı'da özellikle o gözlüğü bulabileceğimi düşündüğüm. Önce bir oralara gidip soracağım. Eğer ellerinde varsa direkt kendim alacağım. Yoksa da sipariş edeceğim. Bu bir numaralı gözlük. Şunun gibi yani. Bu benim yıllardır kullandığım gözlüğüm. Bu Michael Kors markası. Almak istediğimde Miu Miu. Ve o kemik bir gözlük. Yani şöyle şeyleri yok. Bunun adı nedir bilmiyorum. Daha kullanımı rahat bir gözlük olacağı için ve çok tatlı bulduğum için onu almak istiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Hadi şeyimizi açalım. Advent Calendar'da ikinci günün çayını açalım ve içelim. Gitmeden ben de bir çay içmiş olayım yola çıkmadan. Birincisi buydu. Çok güzeldi. İki neredeymiş? Here. Bakalım ne çıkacak. Drum rolls. Drum rolls. <laughs> Direkt kokluyorum yalnız. Super Star Anise. Anise. Something like that. Ne var ki içinde bunun acaba? Superstar diyor. Anlamını bilmediğim bir ot galiba. Anise diye yazılıyor. Anise, Anise, Anise or Anise. Nice. Bence biraz kokusu şeye benziyor. Papatya'ya. Ya da adaçayı. <laughs> Neyse. Ben bunu yapıp geliyorum. Mistletoe hung where you can see Hala bilmiyorum. <laughs> Badem yiyoruz. Ara öğün. Muz bitmiş. Yanında muz yiyemiyorum. Başka bir meyve yiyebilirdim. Portakal falan ama portakalı kesmeye üşendim ve aç değilim. O kadar. Çayımız burada. Demleniyor. Bugünün planından size bahsettim. İşte o gözlüğü bulup almak. Şimdi o gözlüğün güneş gözlüğü, yani o aynı çerçeveye sahip güneş gözlüğü olanının Armada'da olduğunu öğrendim. Eğer Tunalı'da aradığım gözlüğü bulup satın alamazsam Armada'ya gideceğim. Ve Armada'daki güneş gözlüğünü deneyeceğim. Eğer yüzüme yakışırsa onun numaralı gözlük versiyonunu internetten sipariş edeceğim. Acaba camını burada mı taktırmam gerekiyor? Galiba öyle. Buradaki bir optikte sonra cam satın alıp bir de onu mu takacağız? Pahalı birazcık. <laughs> Takdir edersiniz ki. Ama gözlük işte, bunu mesela kaç yıldır takıyorum. Hiç de bir şey olmadı. Bu da pahalıydı o zaman. Böyle şeylerin böyle pahalı olanını alıp bir tane alıp bir kenara koyup onunla böyle özdeşleşip karakterize edip o gözlüğü taşımak lazım diye düşünüyorum. Çok çok olunca da sevmiyorum. Yani o zaman hiçbirine kıymet veremiyorsun. Bir tane al, ona bağlan ve onu kullan ya. Bu da minimalist bir yaklaşım yani bence. Hani çok minimalist olduğum <laughs> söylenemez son zamanlarda ama yine de bunu hayatıma bazı yerlerinde benimsiyorum. Neyse arkadaşlar, sonra tabii ders çalışmam gerekiyor. Evimiz bayağı festifleşti ağaçın, ağaçla birlikte, ağacın hayatımıza girişiyle birlikte. <laughs> Hmm, sonra evet, spor yapmayı düşünüyorum. Bir de Tunalı'ya gitmişken spor salonum orada biliyorsunuz. Orada spor yapıp eve öyle dönüp günün sporunu, haftanın sporunu halletmiş olmak istiyorum. Haftada üçe düşürdüm bu arada. Yetişemiyorum dörde çünkü. Bakalım üçle nasıl yapacağız. İşte böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi gidip gözlüğü bulup sporumu halledip eve gelebilirsem benden iyisi yok. Çünkü evde de ders çalışacağım. Hani oturup yazmalı çizmeli ders çalışacağım. Ve akşam maç var. Maç izleyeceğim sonra. Gördünüz mü ne olduğunu? Yapmayalım diyorum. Kameranın önünde yapmayalım şunları diyorum. Dinlemiyor. dört beş dakika demleyin yazmışlar üstüne. Bence o kadar oldu. Şimdi içelim bakalım.
Bu biraz daha çay çay gibi. Ya diğeri mesela eğlenceliydi. Gingerbread tadı filan almıştık. Ya bu papatya var bunda arkadaşlar. Superstar Anise neyse artık bilmiyorum ama şey de var. Ne onun adı? Karanfil var. Bitch nasıl bildim? Yani çok kötüyüm bu konularda. <laughs> Karanfilin kokusu da gelir ama yani. Karanfil, papatya var. Bu kadarını anlayabildim. Bu çok bile. <laughs> Yani bu kadarını ayırt edebilmem. Okey. Çayımızı içerken bir yandan da fit check yapalım. Geçen gün Mango'dan bir kürk almıştım. Onu giyeceğim bugün. Hava çok soğuk. Gerçekten. Bakalım nasıl görünecek.
Have a little Christmas, Happy New Year. Very little Christmas, Happy New Year. Little, little Christmas, Happy New Year. Families, family, families, family, families, family. Have a little Christmas, Happy New Year. Very little Christmas, Happy New Year. Let us come together once every year. We are family. We are family. Let us come together, eat together, dance together. We are family, yeah.
Arkadaşlar çayı içerken üstümü başımı geri çıkardım çünkü mayıştırdı. Mozi de beni bir hayvan zannediyor şu anda. Bir çeşit hayvan. Saldırıya falan geçti her zamanki gibi. Ama bu sefer sanki ayıya saldırıyormuş gibi hissediyor. Macklemore gibi oldum bir yandan da, şu initial kolyemle alakalı bir durum <laughs> olduğunu düşünüyorum. Kürkle alakalı değil ama. Çay bitki çayı gibi arkadaşlar. Yani içinde bence siyah ya da yeşil çay yok. O yüzden mayıştık kaldık. Ben de mayışmaya yer arıyorum gerçi. Evin içinde kürkle oturursan tabii mayışırsın. Bazı günler motivasyonunuz olmaz. Dinlenmek istersiniz. Şimdi bu soğukta çık, yürü, gez. Oradan spora git. Wow. Yapabilecek miyiz dersiniz. Bir yola koyulalım. Mozi. Bir şey mi? Hadi gidelim. Gidelim.
Have a little Christmas. Have a little Christmas. Happy New Year.
Happy New Year. Let us dance in circles to the glory of
Bu gözlüğün siyahı arkadaşlar. Çerçeve olarak yakıştı bence. Korktuğum kadar kötü olmadı.
God for keeping us alive throughout this year, throughout the years. You flew over the land, you flew over the sea, you drove on the land, cruise on sea to make it here, just for family, just for family, just for family. We are family this year because of you. Let us come together once every year. We are family, family is family, family is family. Have a little Christmas, have a little Christmas. Happy New Year. Have a little Christmas, have a little Christmas.
Pembe kutu. Excuse me. Ya bu ne tatlılık ama. O kadar hafif ki bir de. Çok hafif. Okey. Arkadaşlar. A S M R'ımız bittiyse eğer <laughs> konuya gelelim. Şimdi bu güneş gözlüğü. Çerçeve aynı çerçeve. Ben yarın buna cam taktıracağım. Ee, numaralarımı, göz numaralarımı unuttuğum için yarın diğer gözlüğümle gelip onun camından ölçtürüp buna takacağız. Ee, bu çerçeve her yerde sold out olmuştu. Yoktu leoparlısı ama güneş gözlüğünü bulunca camını değiştirebileceğimizi söylediler. Aynı çerçevenin güneş gözlüğü olanına biz beyaz numaralı cam takacağız ve olacak. Her yerde siyahı vardı. Gördüğünüz gibi siyahını da denedim. Onu da çok sevdim bu arada. Ama tabii ki leopar çerçeve biraz olay. Çok güzel olduğu için leopar tercihim oldu.
Çok sevdim. Şimdi bununla ders çalışmayan da artık yarın camları taktırayım da ondan sonra ders çalışma işi. Çok tatlı ama. Çok sevdim. Şimdi cappuccino'muzu içip sporumuza gidelim. Zaten hemen yanda. Burası da Bosco Cafe. Ee, İtalyan tiramisucu. Sadece tiramisu yok tabii ki ama tiramisuları çok güzel. Ama tiramisu yemeyelim şimdi. Hiç gerek yok böyle davranışlara. <laughs> İçelim kahvemizi, spor yapalım.
Happy New Year. Happy New Year. Dance to the east, dance to the west, dance to the south, dance to the north. Let us dance in circles to the glory of God, for giving us love. God this
Chestnut roasting on an open fire. Biliyor musunuz o şarkıyı? Kafamda her gün yeni bir Christmas şarkısı çalıyor. Hala hiçbirini dinlemedim ama. Yani bir dinlesem rahatlayacağım. Rahat rahat tekrarlayacağım hepsini. Macro Center'ımız da ağaç kurmuş. Burcu süs arıyordu, ağaç süsü. Bakalım burada var mı? Yargı dağıtmak için hiç doğru bir yerde değiliz ama. Şimdi şu arkamda gördüğünüz Saf Protein markasını kınayacağım izninizle. Türkiye'nin tek vegan protein markasıydı bir ara. Şimdi muadili çıktı mı bilmiyorum. Ben vegan protein arıyordum. Bir tek bu markanın vardı. Ben bu markayı iyi biliyordum. Ama şimdi bir tane matcha latte mix yapmışlar. İçinde kıvam arttırıcı var. Stevia var. Hindistan cevizi sütü tozu zaten var. Yani olmamış. Stevia'yı koymasaydınız. Koyacak olsak biz kendimiz ekleriz yani. Matcha'yı içirmek için böyle triplere girmenize gerek yok. Matcha kötüyse elinizdeki kötüdür. Neyse. Dekorasyon bunlar var. Ağaç süsü yok ama bence. Bunlar başka şeyler. Görmüyorum. Bir sürü var. Kilolarca. Burcu buradan alabilirsin kardeşim. İzliyorsan tabii. Coke Zero'mu da aldım. Yumurtayla birlikte. Like başka ihtiyacım yok. <laughs> Şu an benim grocery listler bu kadar. Alışveriş yapmayı normalleştirsek iyi olur ya. Evden getirden söylemek kolay. Ekmek alayım bir de. Ekmeğim yoktu. Sonra da atlayıp gidelim artık, çok yoruldum.
year.
Throughout the years. Happy little Christmas, Happy New Year. Merry little Christmas, Happy New Year.
Videonun sonuna geldik. Keep up with me. Bana katlandığınız için teşekkürler. Tatlıyım ama ya. Ay, açlıktan ölüyorum arkadaşlar. Sporumu yaptım. Uzunca bir gün oldu. Gözlük alışverişimizi yaptığımız için çok mutluyum. Ee, söyledim ben güneş gözlüğünü aldım. Camlarını değiştireceğim diye söyledim mi? Söylemişimdir. Söyledim, gösterdim çünkü. Çok mutluyum bulduğum için. Beni motive edecek. Çünkü bence tam bir it girl gözlüğü. Birkaç modelde görmüştüm. Yani iki, iki tane hot supermodel'da gördüğüm için çok hoşuma gidiyordu bu gözlük. Esmer, kahverengi saçlı kadınlarda gördüm. Dedim ki bana da olur. Çok mutluyum yakıştığı için bana da. O yüzden şimdi yarın gidip hemen onun camlarını da değiştirip sonra deliler gibi ders çalışacağız gözlükle birlikte. <laughs> Çünkü gözlük her şeyi değiştirecek yani gözlükten beklentim bu. Ee, onun dışında bugün bitti. Gidip yemek yapacağım. Çok acıktım. Makarna çekiyor canım. Makarna yapacağım. Sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye bye.